Arkadaşlar, bugün Online Soccer Manager kadromuzu size göstereceğiz.
Serbest bırakmasıyla kendini Abartma Kamil. Çocuk. Öyle değil mi anne?
Evet, puan durumunda da o görüldüğü gibi Chelsea takımım kırk puanla zirvedeyim.
Nereden bulacak? Tabii ki. Bu çok tehlikeli.
Ligimiz dolu.
Hem apartmanın önünde öyle lastik genişlerse hepimiz görürüz.
yirmi takım var. yirmi takım işte dolu. Evet, şimdi kadromuzu gösterelim mi?
Hadi anlat artık lütfen.
Evet, hadi.
Abiciğim inat etme.
Hazırlamış. İşte böyle kadromuz.
Meraktan çatlayacağız.
Kalecim Çeh, sol bek Alba, Mertesacker, Kompany, Zabaleta daha dün transfer ettim.
Kaç kere sormamız lazım?
Israr etmeyin.
Fabregas, Bale, Neymar, De Bruyne, Ronaldo, Messi.
Sırlarımı asla paylaşmam.
Mesela ilk ben e, Gareth Bale'ı transfer ettim.
Anlatsana Akın, nasıl yaptın? Nasıl yaptın? Lastik mi kullandın? Bizde böyle var. Ufacık bir yere kadar
Sonra tüm yıldızlar geldi.
Belki de tuzak kalsın.
Bak şu an ben De Bruyne aldım. Pogba geldi. Paul Pogba. Mesela Messi aldım. Direkt Suarez transfer listesine çıktı.
Yeter. Tamam tamam anlatacağım.
Şimdiki hedefim
Ama şimdi olmaz.
Thiago Silva ve Neuer. Onları almayı düşünüyorum.
Ama
Çünkü yedek kalecim yok.
abiciğim.
Tamam
Yani var da kötü kaleci Marcelo Lomba.
Sonra sokağında bekleyin beni.
Piyasa değeri bir milyon altı yüz elli bin.
Ödevlerimi bitireyim.
Anlaştık. Bir saat sonra.
Çeh'in piyasa değeri on üç milyon euro.
Buluşuruz.
Zabaleta'nın da öyle. Defanslar işte böyle. Hmm, kadro değerimiz oldukça iyi. dört yüz otuz dokuz milyon euro kadro değerim var. Ve tabii üç oyuncular. Hazard sakat şu anda. Onun da iyileşmesini bekliyoruz.
Gibi anlatacağım.
Takımımıza geri dönecek. Eden Hazard.
Önce kabinin içine girip gizli bölgeme saklandım.
Yönetim kurullarına bir gidelim.
Sonra Basri amca benim önceden hazırladığım bana benzeyen
Evet, başkan diyor. Chelsea'yi bu sezonun hedefine ulaştırmaya çalışmalısın.
tam öğle saatinde başlatmak için güneş tam
Üçüncü sıra. Senin gibi biri için yapılabilir bir şey. Yanlış mıyım? Süper. Birinci sıradayız.
kamaştırdı.
Eşimle kaliteli bir şişe şarabına iddiaya girdik.
Önceden
Sezon sonunda bu harika yerimizi korumamız adına anlarsın ya.
seslendiğini sandım.
Almak için can attığım bin sekiz yüz kırk menajer puanının yanı sıra bu sıra iddia yanı sıra bu iddia senin için ekstra bir motivasyon olmalı.
İşte illüzyon sırrı buydu.
Çok basitmiş.
Danışmanla görüşelim. Fikstüre gele gelecek hafta evde Liverpool'a karşı oynayacağız. Bence bu kıl payı bir maç olacak. Sana iyi şanslar dilerim. Gerçekten çok zor bir rakiple maçımız var. Ve danışmanla Zabaleta'yı Chelsea'ye getirerek harika bir iş yaptın.
Bakın işte bu yüzden anlatmak istedim. Şimdi gözlerimin hiçbir gizemi kalmadı.
Ben her zaman bu adamı izlemekten zevk alıyorum.
Ama basit bir illüzyonmuş Akıncığım.
Adam aşmış. Gerçekten de mükemmel bir futbolcu. Arjantin milli takımında da forma giyiyor.
Ama anlattığın için öyle diyorsun.
Yedeklerimizi gösterelim. Marcelo Lomba, Cahill doksan bir doksan üç, Yaonik doksan üçte. Orta sahası Di Maria'nın doksan sekiz, Oscar'ın da doksan sekiz. Di Maria'nın hücumu yüz bir. Oscar'ın ise yüz. Maalesef bunları oynatamıyoruz. Diego Costa'nın yüz, Agüero'nun doksan bir. Benim kadro tanıtımım böyleydi. Sizinkileri de bekliyoruz. Ben YouTube'a atıyorum.